Arabaların mücadelesi Red Bull Formulaz, Rize Ardeşen'in Tunca beldesinde düzenlendi. Tarih boyunca sivri zekasıyla ün salmış Karadeniz insanının 1900'lü yılların başlarında yüksek noktalardan aşağı daha hızlı inmek için ürettiği tahta arabaların yarıştığı Red Bull Formulaz, 12. kez Rize'nin Ardeşen ilçesindeki Tunca beldesinde düzenlendi. Anadolu'nun en eğlenceli, en macera dolu organizasyonlarından birisine ev sahipliği yapan Rize'deki bu heyecanlı yarışı izlemeye binlerce insan katıldı. Marangozlarda günlerce süren hummalı çalışmanın sonunda ortaya çıkan el emeği tahta arabaların büyük mücadelesi renkli anlara sahne oldu.
Abi niye öyle geldin? Teker düştü.
Rize'nin büyüleyici atmosferinde Sarp Dağlar'da sadece eğlencesiyle değil kurallarıyla da dikkat çeken fren, motor ya da demir parçasının bulunmadığı 57 tahta aracın yarıştığı organizasyona dünya şampiyonu jimnastikçi Red Bull sporcusu Ayşe Begüm Onbaşı da konuk oldu.
Valla daha önce hiç deneyimlemediğim bir şey. Red Bull sayesinde bunu da deneyimlemiş oldum. Formulaz'ı 4 senedir zaten takip ediyordum online ortamdan. Bu sene buraya katılmak, bu ortamı yaşamak çok farklı bir duyguymuş gerçekten. Bunu anladım. Gerçekten hem çok keyifli hem de eğlenceli bir ortamın içine düştük <laughs> diyebilirim.